Yeni bir Pubg New State videosundan selam arkadaşlar. Gene mükemmel bir video ile daha karşınızdayım. Bugün size Pubg New State'te ücretsiz ilk emoji nasıl alınır onu göstereceğim. Oyunda şu an ilk ve tek olan emojiyi alacağız. Onun nerede olduğunu biliyorsunuzdur. Arkadaş davet etme etkinliğinde. Fakat buradan size göstereceğim taktikle hiç arkadaş davet etmenize gerek kalmadan kendi başınıza bunların hepsini alabileceksiniz. Bakın ben bir kez yaptım ve şu an ilk emojiyi alabiliyorum. Öncelikle hemen onu alalım. Gördüğünüz gibi bana verdi. Ama ben kimseyi davet etmedim. Ne yazıyormuş üstünde? New State Style. Okey. Bakın burada arkadaş davet et diyor. Alttaki yazıları okursanız biraz ufak yazıyor ama davet edilen oyuncular oyuna erişim sağlamalı ve sunulan U R L üzerinden bir hesap oluşturmalıdır. Davet edilen oyuncuların hesaplarını bağlamaları gerekir. Talep edilmeyen ödüller etkinlik sona erdiğinde alınamaz. Şimdi burada yapmanız gereken arkadaş davet ete basmak. Sonrasında buradan linkinizi kopyalayabileceğiniz bir şeyi seçmek. Mesela bu WhatsApp olabilir, Instagram chat olabilir, Facebook olabilir, mesajlar vesaire olabilir. Bunlardan herhangi birisini seçiyorsunuz. Mesela WhatsApp'a tıkladınız diyelim. Orada bir yere sizin linkinizi göndermek istediğiniz yazacak. Yani oradan kendi linkinizi kopyalayacaksınız. Birine göndermenize gerek kalmayacak. O kopyaladığınız link kenarda dursun sadece. üç dört satırlık bir link olması lazım. Uzun bir link. Sonrasında ayarlara gideceksiniz ve hesabınızı kapatacaksınız. Yani buradan oturumu kapata basacaksınız. Yani oturumu kapata bastığımda Google hesabımdan çıkış yapacak. Yeniden giriş yapmamı isteyecek aynı hesaba. Çıkış yapıyorum. Evet, gördüğünüz gibi çıkış yaptı. Çıkış yaptıktan sonra kopyaladığımız linke gideceğiz. Bir tane üç dört satırlık link kopyalamıştık. O linke gideceğiz ve üstüne tıklayacağız. Üstüne tıkladığımız gibi yeniden bizi bu sayfaya yönlendirecek. Burada başlatmak için dokuna basacağız. Ama bu sefer farklı bir hesap açacağız. Şartlarda hatırlarsanız okumuştum. Oyuncuların hesaplarını bağlaması gerekiyor diye bir şart koymuşlardı. Yani yeni bir hesap açacağız. Açtığımız hesap ya Google hesabımıza bağlı olacak ya da Facebook girişiyle olacak. Yani buradan yeni bir Google hesabı açacaksınız. Zaten Google hesabı açmak gayet basit, bunu biliyorsunuz. Buradan tek tek yirmi kez bunu yaptığımız zaman tüm ödülleri almış olacağız. Eğer oynayabilecek arkadaşınız yoksa veya yirmi kişi toplayamazsanız bu şekilde yapabilirsiniz. Ben örnek olabilmesi için benim linkimi de yorumlara veya açıklama kısmına koyarım videonun. Yani oradan benim linkimi de görebilirsiniz. Benim linkten bile giriş yapabilirsiniz. Ama zaten ben hepsini dediğim gibi tek başıma tamamlayacağım.
Yani yirmi ödülün yirmisini de alacağım. Ve burada en önemlisi de en başta size gösterdiğim emoji. Bu oyunun ilk emojisi. Bunun yıllar sonra ne kadar değerli olacağını düşünün. P U B G Mobile'daki sürüm dansı gibi düşünebilirsiniz. Bu şekilde videolara devam edeceğiz. Kanala abone değilseniz abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Eğer yapamazsanız veya bir sorunla karşılaşırsanız veya sormak istediğiniz olursa bunları yorumlara yazabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.